Dur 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 dur. Dur değiştirme. Ne oluyor?
Ancak Z Ç'nin babasının emniyet mensubu olduğu ve Giray P'nin peşindeki ekibin başkomiseri olduğu henüz edindiğimiz bilgilerden birkaçı. Dolayısıyla haftalardır aranan ancak bir türlü bulunamayan P'nin peşindeki polis ekibinden intikam almak için genç kıza saldırmış olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor.
Lan.
Oğlum Tekin.
Allah kahretsin sizi!
Oğlum dur. Dur, dur kurban.
Şerefsizler!
Oğlum dur. Dur.
Lan utanmadan haber yapmışlar teyze! Hani gizlenecekti bu?
Ay.
Hani kimse bilmeyecekti?
Yazıklar olsun. Başınız göğe verdi ha. Göğe verdi.
Boş verin. Nasıl olsa bir gün öğrenilecekti.
Ay.
Ben utanmıyorum ama sizi utandırdıysam kusuruma bakmayın.
A- a- abla, abla o ne biçim laf? Biz niye utanalım abla?